Gul'dan! Your soul shall be mine! Victory or death!
Gozel. Okey. Güzel. Biraz fazla üç mana var ama. Tamam Stalin Reis. Benim bildiğim şeyi bana söyleme sürekli. Sağ ol. Bow. Bu biraz kötü. Ya arkadaşlar çok üzülerek Fiery War Axe'i ineceğim burada. Bu hareketleri hiç sevmiyorum işte arkadaşlar. Şimdi kırarsa mahvolduk zaten. Ama Milestone çalışsın diye yapmak zorundayım. Bu arada biz Hero Power mı yapsaydık? Vay anasını, peki. Peki babuş. Warrior spell'i alıyoruz buradan tabi. Hadi bakalım. Bu kart bayağı uzun bir proje olacak yalnız. Uzun süre işe yaramayabilir. Adam da bunu yemeyen bir şey inecek.
If power is what you seek, knowledge is what I provide.
Polkelt. Wow. Pek güzel olmadı. Biraz erken. Bakalım. Şimdi arkadaşlar Polkelt adamı ilk birkaç tur ezecek, sonra bizi mahvedecek. Değil mi? Adam en pahalı kartlarını oynayacak şimdi.
A place to hide.
Ne güzel counter. Nasıl? Neden? dörde iki abi, sen beni bedava öldürüyordun. Enteresan hareketler. Peki. Sanıyorum mecburum.
That's an upgrade. Probably.
Zayıf hareket olmakla birlikte. Şu iki kart adamın Polkelt'ten çektiği ilk kartlar arkadaşlar. Onlar oynamaya başladığı zaman bir artık bileceğiz ki Polkelt'ten gelen kartlar patlamayacak. Okey. Vay be ulan gorile bak. Fiery War Axe'i yok etti ve üç vurdu. Vay. Evet. Evet.
Şimdi bu adam ne yapıyor? Bu enteresan olaylar. Yani bununla saldırmamak çok değişik.
I wonder.
Ramming speed yapsam mı? Yalnız işte ramming speed yaparsam başka bir şey yapamıyorum. Öyle bir sıkıntımız var.
A place to hide.
Peki. Baya kötü. Bakalım arkadaşlar. Çok ağır aldı. Yani turn dört Polkelt iddialı bir hareketti. Ben mesela Polkelt aldığım bir deste oldu. Hiç oynayamadık belki hatırlarsınız. Artık oynamaya başlayacak Polkelt kartlarını.
We will hold the Black Temple!
Çok güzel. Mükemmel bir top deck bu arada. Peki. Evet. Kabul abicim. Bir düşünelim. Abi hep bir mana kısa kalmaktan da yoruldum be. Peki böyle yapacağız. Bir düşünelim. Hero Power.
What now?
Yani arkadaşlar bakalım artık. Bilemedim ki. Tur gelince Proto Drake koyacağım. Abi bir dakika şimdi. Sen Polkelt'te her tur ton mu top deck edeceksin? Hmm, pek güzel olmadı o iş. Şimdi arkadaşlar adam Warlock Warrior. Dolayısıyla bunu öldürebilir fakat bunu ezemez değil mi? Yani Polymorph ve Hex gibi bir kartı yok. Peki diyeceğim. Yapılacak bir şey yok. Ezildik kaldık. Adam altı manlık kartlara indi bu arada arkadaşlar Polkelt'le. Bu arada ben de Polkelt'li gibi bir şeyim maşallah. Freeze etme. Oh. Oh. Spell çıksaydı. Spell çıksaydı hayatımız sona ermiş daha. Okey, ne yapalım?
Ben bunu oynamayı istiyorum. Ama bunu öldürmeyi de istiyorum. Bir sürü şey istiyorum. İsteyerek olmuyor ama her şey, değil mi? İstemekle olsa güzeldi.
What now?
Abi şu kartın üzerinde şeyi var. Çok çok büyük stres kaynağı ya bu kart. Abi ne yapacağız ki ben anlayamıyorum. Çok çok zor bir durumdayız yani biz. Şunu inemedim bir türlü ya. üç mana iki güzel. Sağ ol. Şöyle yapayım. Bari spell yaparsa bunu öldürsün. Reborn'dan geri geleyim. Değil mi? Başka bir şey yapamıyorum mantıklı. Abi bu kadar ecizi olmaz ya. Ay anasını satayım. Oh. İnanamıyorum. Peki abi.
Will sing. A place to hide.
Güzel. Var mı abi damage? E, öldün. İnanılmaz iyi bir kart geldi.
Extraordinary.
Huh. Huh. Bir şey yok. on sekiz vurdu. on sekiz.